Şimdi e, burada bir şey hatırıma geliyor. E, ben Deniz bunu her zaman söylerim. Ölümden sonra dirilmeye inanmayan bir insan neden çalmasın? Yapacağı en tabii iş çalmaktır. Yontmaktır. Tabii canım, değil mi? E, kısaca biz o halde insanı tamir etmemiz lazım. İnsanı kendi örfümüze, adetimize, geleneğimize, maneviyatımıza göre evvela kendisi için kazanmamız lazım. Ben Deniz aynı zamanda bir eğitimciyim. E, bu nedenle diyorum ki bütün mesele insanda toplanıyor. Bir misalle bu mevzuyu izaha kavuşturmak istersek derim ki, bakınız <clears throat> esasen sistemler gerek hukuki olsun, gerek içtimai olsun, gerek ahlaki olsun, İnsan elinde bir vasıtadır, vesiledir. Yani bunların mükemmel olması veya olmaması insanın karakterine, ona kendisini vermesine bağlıdır. Hangi nispette o işi benimsiyor, ona kendisini veriyor, onu çıkarına kabul ediyorsa o sistem verimli demektir. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ee, nereye benziyor bu? E şimdi bir bıçak. Annemiz bununla soğan, patates, ekmek doğrar, önümüze getirir. Yemek hazırlar mutfakta, değil mi? Ama bir doktor hayat kurtarır. Bir kasap bununla rızkını kazanır. Aynı bıçakla bir katil tasavvur ettiği cinayeti işler. Bak, e, dikkat edersek bireylerin elinde kullanılan vasıta aynı olmasına rağmen fonksiyonlar farklı farklıdır. Aynı vasıta. O halde gelin bir sistemmiş, şuymuş, buymuş bunlarla mücadeleyi, kavgayı bırakalım. Neyle mücadele edelim? Kendimizi bu noktaya iten görüşlerle, yanlışlarla, inançsızlıkla bunları yok edelim. İnsanı kazanalım. Evvela kendimizi kendi yararımıza kazanalım. Kazanmanın seferberliğini ilan edelim. Bugün Türk toplumunun asıl ihtiyacı bunadır. O zaman bak göreceğiz siyasilerimiz ne kadar mükemmel devlete, millete, orduya, her şeye sahip çıkacak. Değil mi? Bu sorumluluk duygusu, bu hesap duygusu, bu muhasebe duygusu, bu murakabe duygusu, inancı insanın gönlünde taht kurduğu zaman o memlekette asayiş tamamdır. O memlekette adalet tamamdır. O memlekette siyaset tamamdır. Her şey tamamdır. Yani kısaca insanın şahsında ben her şeyi görüyorum.